Herkes bir gün 15 dakikalığına şöhret olacak. Andy Warhol. Türkiye'nin siyasi, ekonomik ve popüler tarihine mercek tutan belgesel program 15 dakika bugün TV'de. Esnaf Ahmet Çakmak, Başbakan Bülent Ecevit'e yazarkasa fırlattı ve Türkiye'nin 2001 yılında yaşadığı ekonomik krizin sembolü haline geldi. Öyle ki bu eylem Türkiye'de esnaf yürüyüşlerini başlattı ve ardından ülkede yer yerinden oynadı. Esnaf Ahmet Çakmak bir döneme damgasını vurdu. Aradan yıllar geçti. Ahmet Çakmak da unutuldu, o dönem yaşanan olaylarda. Ancak bıraktığı izler belki de ülkede bir dönemin bitmesine, başka bir dönemin başlamasına sebep oldu. Hafızaları parlatan belgesel program 15 dakika bu pazar saat 23.10'da Bugün TV'de.